B L.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar daireden son çıkan serimizin üçüncü bölümündeyiz sanırsam. Ee, şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer sizler gelmek istiyorsanız eğer bu videolara, videomuzu beğenip kanalımıza abone olup Discord'a gelip abone yetkinizi, yetkinizi alıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, öyle arkadaşlar, hemen başlayalım. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, daireden son çıkan kazanana sizler de gelmek istiyorsanız ve bu tür videolara gelmek istiyorsanız kanalımıza kesinlikle abone olup Discord'a gelmeniz gerekiyor ve abo-, abone yetkinizi öyle almanız gerekiyor. Şimdi başlayacağız arkadaşlar birazdan. Biliyorsunuz ne yapıyorduk? Deve cüce yapıyorduk. İlk sonra yumruk savaşı yapıyorduk. Öyle devam ediyorduk. Finale kalan arkadaşlarla beraber yolumuza devam edeceğiz. Şimdi lütfen hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz hazırsınız deve cüce ile. Şöyle hemen aralarınıza mesafe koyun. Ee, temas yapmadan lütfen biraz geçin. Böyle ayrılın biraz birbirinizden. Ama çok da ayrılmayın. Kamera açısından çıkma. Geç şuraya. Evet. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Deve cüce ile başlayacağız. İki kişi eledikten sonra yumruk savaşına geçeceğim. Şimdi hemen hazırsanız başlıyorum. Herkes ayakta kalsın. Cüce. Evet. İlk oyundan elendiğin için teşekkürler. Hemen adını okuyalım. on dokuz Limon on sıfır üç Beşiktaşlı. Kendine iyi bak. Şimdi deve. Evet. Şöyle bakalım kimi alayım. Sen gel bakayım. Gel bakalım. Joker geç. Sen de geç Joker. Joker kapışacak. Hemen başlayın arkadaşlar. üç, iki, bir. Yumruk savaşları başlasın. Şimdi iki Joker birbirine girecek. Sanırsam diğeri av. Ne? Pes doğrusu.
Pes doğrusu.
Tebrik ederim. Geç bakalım. Evet gel bakalım. Komando setli. Geç bakalım. Sıra Rodi gel bakalım. Geç. Evet. Hazırsanız üç, iki, bir başlayabilirsiniz. Oğlum bu adamlar direkt yumruk atıyor ya. Geç sen de. Tebrikler. Sonraki Viking gel bakalım. Viking Ali gel bakalım. Sonra Emin geç bakalım. Evet hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir başlayın. Ama siz direkt başladınız. Neyse.
O da mı öldü lan? Evet, üç oldu. Bu arada az önceki ölen arkadaş kusura bakmasın. Bir dahaki bir tane daha kuracağım. Ee, yanlışlıkla öldürmüş belli ki. Yani kusura bakma yani. Evet şimdi gel bakalım Beyaz Anka Samet. Gel bakalım sonra başka. Şöyle sen gel bakalım bir kırmızı ceket gel. Evet hazırsanız üç, iki, bir başlayın hemen. Evet çok heyecanlı bir maç. Bakalım şu an üç kişi kazandı. Devam edecekler. Evet sen de geç yerine. Siz ikiniz şimdi kaldınız. Gelin benimle. Şu bir köşeye sen geç. Diğer köşeye sen geç. Demek ki bitti. Bitti. Evet gelin arkadaşlar. beş kişi gelin buraya. Gelin kazananlar gelin. Deve cüceye devam edeceksiniz. Gelin. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Cüce. Evet. Jokerlere gıcık oluyorum. Gerçek Joker benim çünkü. Deve. Cüce. Deve. Evet Rodi geç yaptın. Sen de kendine iyi bak. Evet üç kişi kaldınız. Büyük finale son üç kişi. Evet bir tane daha oda kuracağım. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Ama içimiz eğlendi şimdi. Ben ne yapayım yani? Yani gerçek şampiyon benim diyeceğim. Haksızlık olacak. Aslında gerçek şampiyon bendim lan. Neyse. Hadi bu sefer size bir şans verdim. Cüce. Evet. Çok güzel eğildin ha. Evet Ecin de büyük finale veda etti ve son iki kişiyi, bu iki kişiden birisi kazanan olacak. Şimdi hazırsanız gelin bir köşeye Samet Rio'yu alalım. Gel bakalım. Diğer köşeye diğer arkadaşımızı alalım. Şimdi ortanıza dans yapacağım. beşten geriye sayınca başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir başlayın. Birbirinizden kaçmadan başlayın arkadaşlar. Büyük finale iki kişi kaldı. Bakalım kim alacak? Yumruklar havada uçuşuyor.
Evet, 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 evet. Şampiyon Samet Rüya oldu. Evet, meşhur Somalan arkadaşımız şampiyon oldu. Seni tebrik ederim. Şimdi gel tabancanı çek, kapışalım. Tabancanı çek, başlıyorum. Hangi yerden bir tabanca aldım mı direkt başlayacağım. Aldın mı? Hadi bakalım. Aldı. Evet arkadaşlar, yeniden ikinci odamızdayız. Ee, az önceki el biraz karışıklık oldu. Şimdi yeniden odayı kurduk. Arkadaşlar sizler de gelmek istiyorsanız eğer, tekrar ediyorum. Abone olup Discord'umuza gelip abone yetkinizi almanız yeterlidir. Ve videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hemen devamı gelir. Bu arada üçüncü bölümümüzdeyiz. İnşallah beğenilirse devamı gelecek. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, direkt başlıyoruz. Ee, herkes ayaktayken cüce. Evet, evet, evet. Şu an bir Joker gördüm. Joker, Joker ne yapıyorsun Joker? Ben sana demedim oğlum. Burada tek Joker var. Gel buraya, cıvıtma bak, az önceki yer gibi cıvıtma, gel buraya. Gel hadi gel. Bak şimdi. Sabır, sabır, sabır. Şunun dibinden ayrılın, birisi ölecek yine bak. Cidden diyorum bak. Gelsene lan, gel gel diyorum. Dur bak, yemin ederim. Burada gerçek Joker benim oğlum.
Aa sen, abi sen Joker'imsin öyle mi?
Ne? Ben mi? Joker'im, nereden bildin? Ama işim var, sonra görüşürüz.
Nutuk atıyordu bana babası al.
Evet, hazırsanız başlıyoruz. Herkes eğilsin lan, en son cücede kaldık. Deve. Cüce. Deve. Evet. Kanter de gitti. Şimdi cüce. Deve. Aa, dur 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 dur. Bu arkadaş çok geç yaptı ya. Evet. Herkes ayakta kalsın. Cüce. Deve. Cüce. Evet. Sen de gittin. Ben Görkem de gitti. Şu an son, yani bir, bir yarışmacı da eğlendikten sonra yumruk savaşına geçeceğim. Cüce. Hadi işte en sevmediğim tekrar oldu. Geç geç. Dört kişi birden elendi. Geçin.
Deve. Cüce. Deve. Deve. Evet. <laughs> Gel bakalım. Sene gidelim masum. Kal yerinde, kal yerinde, kal orada, kal, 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 kal. Evet, İlker Pro da elendi. Şimdi arkadaşlar yumruk savaşımıza geçeceğiz. Şöyle bakıyorum, kimi alayım, kimi alayım, kimi alayım. Evet, az önceki finalistleri alabilir miyim? Gelin bakayım. Az önceki finalistler gelin. Samet ve Emin. Sen değil. Geç finale kalan gel lan. Samet gel oğlum. Az önceki kazanan. Evet. Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir başlayın arkadaşlar. Bu sefer final stresi yok. Direkt ilk turda iki finalistten biri elenecek. Hemen Samet ne yapıyorsun? Çekirge mi oldun sen de? Bu da çekirge Sergüs'e özendi galiba. Evet, bu sefer Emin intikamını aldı. Geç bakalım. Geç geç. Şimdi şöyle bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Gel bakalım Joker. Sonra Rodi gel bakalım sen de. Rodi. Evet, başlamayın, dur başlama. üç, iki, bir başlayın arkadaşlar. Evet Joker çabuk Emin'in yanına geç. Tam mor elbiseli sen kal. Bir de diğer mor elbiseli gelsin. Tamam hadi mor mor atın bak. Hemen başlayın. Başla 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 direkt başla. Oo. Evet geç bakalım. Son üç kişi kaldı. Son üç kişi ee, gel, siz üçünüz dövüşeceksiniz. Gelin benim yanıma. Biriniz şu ileri gitsin. Sen git o ileri. Sen de diğer köşeye git. Arkadaşlar üç, iki, bir başlayın. Üçünüz kendi arasında yapıyor. Kaçmayın birbirinizden. Evet, Ben Ali aldı diğerini. Evet, o da onu aldı. Son dört kişi kaldı. dört finalist gelebilir misiniz? Gelin şöyle. Deve cüce ile bunu bitireceğiz. Gelin. Yine finale kalacaksınız. Geç, bu çok hızlı oldu biraz. Geç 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 geç. Yumruk sallama boşuna. Evet, yan yana do yan yana gelebilir misiniz? Yan yana gelin. Tamam. Haydi arkadaşlar başlayacağız. Herkes ayakta kalsın. Hareket falan yapmayın boşuna. Eğlenirsiniz. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Deve. Cüce. Cüce. Evet. Seni ilk turda elenmedin ama şimdi elendin. Kendine iyi bak. Yılan oldun ama olsun. Evet, son üç kişi kaldı arkadaşlar finale. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 Gene olmadı. Deve. Deve. Yok, bu böyle olmayacak ya, çok uzuyor. Arkadaşlar siz en iyisi yumruk savaşı yapın ama gelin böyle bana doğru gel. Siz ben köşenizde belirleyeceğim. Sen kırmızı ceketli gel buraya. Sen burada kal. Joker sen gel burada kal. Diğer mor elbiseli sen de orada kal. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Son üç finalist yumruk savaşı yapacak. Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir başlayın. Herkese başarılar. Birbirinizden kaçmayın. Sen öyle şey yapmayın, vuracağım yoksa. Bu arada arkadaşlar sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gelmek istiyorsanız eğer Discord'umuza gelip yetkinizi alabilirsiniz. Evet, kazanan arkadaş yutuyorum oldu. Tebrik ederiz. Ee, şimdi silahını çek bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi sizlerle gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip Discord sunucumuza gelip abone yetkinizi almanız yeterlidir arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizler de gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.